Bey, Allah'ın aşkına yavaş yürü, dedi Nazmiye teyze. E kaldır ayağını sen de biraz. Nereye yetişeceğiz sanki? Nazmiye teyze ve Ahmet amca her pazartesi bir manileri olmazsa eski parka gelir, bir baştan bir başa yürür, sonra da bir haftalık alışverişlerini yapıp yorulduklarından hayıflanarak eve dönerlerdi. Cennet apartmanının yedinci dairesinde kalan bu çift mahallenin en sevimli sakinleriydi. Soyadları da cennetti. Bütün esnaf onları tanır, bazen Ahmet amcaya takılır, bazen de Nazmiye teyzenin engin tecrübelerinden yararlanmak için sohbet ederler, akıl danışırlardı. Nazmiye teyze konuşurken mutlaka bir atasözü veya deyim kullanırdı ve genelde etrafındakiler bunları ilk defa duyardı. Zamanında mektebe giderken öğrendiği kısa şiirleri, kısa hikayeleri bile hiç şaşırmadan ezbere söylerdi. Karşısındaki şaşırınca daha da aşka gelir, aklına ne gelirse ezberden söylemeye başlardı. Onun bu sevimli ve öğretici konuşmalarından herkes keyif alırdı. Çantandan bir tane şeker ver bakalım. Şekerim düştü galiba, dedi Ahmet amca. Belki yükselmiştir. Emin misin düştüğüne? Hasbinallah, yahu düştü mü çıktı mı ben bilmez miyim? Bilmezsin sen. Zatürre olduğunu benden öğrenmiş adamsın sen. Ne seversin abartmayı da. Verme şeker, geri çıktı şekerim. Hala çıktı diyor. Belki düştü. Şekerini de kendi cebinde taşı. Her vakit yanında ben olamam ki. Çantanı bana mı taşıtmaya çalışıyorsun bakayım sen? Ne var taşısan? Şimdiki gençlerin hepsi kocasına taşıtıyor. Yahu hatun, senden su istesem zalimliğin tutarsa tövbe olsun getirmezsin. Şimdi gençlere özenip çantanı bana vermeye kalkıyorsun. Çağa ayak uydursana biraz. Kötü mü olur? E gel dans edelim meydanda. Gel hadi. Tövbeler olsun. Ne oldu? Ayak uyduramadın mı çağa? Vur dedik öldürdün bey. Öldürmeden vur demedin ki. Şeker veriyor musun vermiyor musun şimdi onu söyle. Al al. Nazmiye teyze çantasına elini attı. Rengarenk küçük şekerlerden bir tane turuncu şeker alıp Ahmet amcanın eline verdi. Ye de fırlasın şekerin.
Şu kadarcık şekerle mi fırlayacak? Ne kadarcık şekerle fırlarmış? Senin kadar şekerli olursa fırlarmış. Bak bak laflara bak. Daha bu ne ki? Bak şimdi ne yapıyorum. Ahmet amca demir çitlerle çevrili çiçeklere yöneldi. Hiç de atletik olmayan adımlarla yavaş yavaş çiçeklerin üzerine yürüdü. Eğilip birkaç tane farklı renkte çiçek kopardı. Beli ağrıdı eğilirken ama umrunda değildi. Doğrulup Nazmiye teyzenin yanına geldi. Güzeli daha güzele vermek zor işmiş. Seni görünce hiçbir çiçek gelmek istemedi. Şunlar da halime acıdılar da zor ikna ettim. Nazmiye teyze çiçekleri aldı. Buruşmuş yumuşacık elleri birbirine kenetlendi. Başını Ahmet amcanın göğsüne koydu, gülümsedi. İlahi bey dedi. Şimdiki gençler sevmeyi bilmiyor. Sen söyle, onlar gibi mi seveyim seni, kendim gibi mi? Kendin gibi bey, kendin gibi. Ahmet amcanın ağzındaki şeker bitmişti. Ha şöyle. Şimdi bir şeker daha ver bakayım. Nazmiye teyze başını Ahmet amcanın göğsünden kaldırdı, sert sert baktı. Yok şeker filan. Hadi yürü, geç kalıyoruz. Bir yere yetişmiyoruz ki. Nereye geç kalacağız? Hadi yürü. Çiçekleri solmadan suya koyalım.